Hani hep üzerinde durmaya çalışıyoruz. Herhalde Adem Güneş diye söylemiş olsalar herhalde ilk akla gelen kelime de bağlanma ile birlikte geliyor belki. Çünkü nasıl?
Benim açımdan da öyle oldu hocam. Yani belki işte 4 yıllık bir lisans eğitimi, ondan sonra yüksek lisans, ama bağlanmayı bir teori olarak görüp geçtik hep. Yani bu şekilde de maalesef oluşuyor. Yani burada çok önemli bir katkı oldu. Yani o farkındalığın üzerinde çok basa basa, çok devamlı, detaylı bir şekilde anlatmak için insanlar şu an neredeyse bir uzman kadar kişisel seviyeye ulaştı.
O bir taraftan keyif verici bir şey. Yani yıllarca insanlarla, anne babalarla, onlarla da birlikte büyüdük. Onlara aslında bağlanmayı anlatırken bir taraftan da hakikaten bir uzman kadar yetişmiş, kendisini yetiştirmiş anne babalarla karşılaşmış olmak bana çok keyif veriyor. Psikoloji kitapları okumuş ve olayı çözümlemiş ancak şimdi ne yapacağım kısmıyla ilgili anne babalarla karşılaştığım zaman bana müthiş keyif veriyor. Bir uzmanla görüşüyor gibi anne babalarla görüşüyorum. Bağlanma konusu ne kadar anlatılsa aslında ne kadar detaylandırılsa o kadar da detaylanacak taraf çıkıyor karşımıza. Hani çok defa minik bir çocuk gibi gördüğümüz, iterek, düşürerek, üstüne abanarak sevdiğimiz, okşadığımız, bize keyif veren o canlı organizmanın, yaşayan canlı organizmanın bir şablon geliştirdiğini görüyoruz. Yaşamla ilgili şablonlar o zaman gelişiyor. Yani anneyle geliştirdiği ilişki modeli, güvenli bağlanma sırasında anneyle geliştirdiği ya da bir bağlanma figürü diyelim istersen ona. Anne olmayabilir illaki. Baba da olabilir ya da bir anneanne de olabilir. Anne ile geliştirdiği ilişki modeli bütün yaşamın şablonunu oluşturuyor aslında. Yaşamla kurduğu ilişkinin şablonunu oluşturuyor. Eğer anneyle bir güvensiz bağlanma gerçekleşmiş ise yaşamla da güvensiz ilişki içerisine giriyor çocuk. Enteresan. Ötekine güvenmiyor. Ötekiyle bir duygusal temas içerisine girmekten çekiniyor. Ya da tam zıttı olarak ya da iki bağlanma stilinden bahsedecek olursak birkaç bağlanma stili daha var, modeli daha var, şablonu daha var ama iki tanesinden bahsedecek olursak birisi güvenli bağlanma, birisi de aslında yokluğu, annenin yokluğuyla birlikte geliştirdiği bir başka bağlanma modeli daha var, saplantılı bağlanma.
Yokluk, anne yokluğu kendisine öyle derinden hissettiriyor ki yaşamı boyunca bağlandığı zaman radikalce bağlanıyor. Ölümüne bağlanıyor. Ya çok bağlanıyor, ya bağlanmaktan kaçınıyor ya da ilgisiz kalıyor. Ne zamandan geliştiriyor, ne zaman geliştiriyor bu şablonu? Çocukluk yıllarında geliştiriyor. İşte hani çocuğun küçük küçük tepkileri, reddedişleri, bağlanma eğer olmazsa, bu ihtiyaç giderilmezse, çocukluk döneminde bağlanma ihtiyacı giderilmediği zaman çocuklarda hangi davranışları görüyoruz? Bir tepkisel davranışı görüyoruz. Çocuk tepkisel oluyor. Bunu ergenlikte nasıl görüyoruz tepkiselliği? İşte agresif olmakla, maço olmakla, gergin olmakla, hayır demekle, uf bıktım demekle, o ergenin hani böyle can sıkan tavırları aslında çocukluk döneminde ilk sinyallerini veriyor yani. Bağlanma problemi tepkiselliğe yol açıyor. Hatta biz ne diye görüyoruz bunu literatürün içerisine ne diye geçiyor aslında bağlanma problemi? Tepkisel bağlanma bozukluğu diye geçiyor yani. Tepki. O yüzden hani çocuğun yetişkine verdiği, anneye verdiği ilk tepkiler aslında basite alınmaması lazım. Anneyi reddediyor, tepki gösteriyor, babayı reddediyor, kızgın davranıyor, öfkeli davranıyor. Sıradan gelmemesi lazım. Onun büyümüş modelini bir de ergenlikte göreceğiz. O yüzden hani baktığımızda çocuklukla ilişkili mi acaba ergen çocuğun tutumu? Hı hı, evet ilişkili. Çocuklukta görüyor muyuz? Hı hı, evet görüyoruz. Hangi davranış olarak? Tepkisel. Hangi davranış olarak? Reddedici. Hangi davranış olarak görürüz? Öfkeli. Bir işi yapmadığı, yapamadığı zaman, engellendiği zaman elindekini kaldırıp atmasıyla görüyoruz. Sinirlenip duvara vurmasıyla görüyoruz. Eşyayı dağıtmasıyla görüyoruz. Şimdi onu hokus pokus yap, büyüt, ergenlik dönemine çıkart. O büyümüş vücuduyla aynı davranışları yine sergileyeceğinin ilk işaretlerini aslında o zaman veriyor. İlk işaretlerini o zaman. Ama onun kökeni nereye dayanıyor? İşte baktığımızda bağlanmaya dayanıyor. Bağlanma bozukluğu, tepkiselliğe, tepkisellik ergenliğe. Sonra yeniden bir karşılık daha çıkıyor karşımıza. Aslında üç dönem halinde inceliyoruz. Bir, çocukluk dönemindeki tepkisellik. Burayı bir parantez içerisine alalım istersen. Senin de sıklıkla gördüğün bir şey. Çocuğun bağlanma probleminin hani tepkiselliğiyle göründüğünü söylüyoruz. Reddedici tarafıyla görüyoruz ve öfkeli tarafıyla görüyoruz.
Peki bunu nasıl karşılığını buluyoruz Serpil Hocam? Hangi çocuğun hangi davranışlarında görüyoruz diye baktığımızda mesela çocuk ebeveyniyle göz temasını kesiyor. En büyük özellik, bağlanma probleminin en büyük karşılığı temassızlık. Çocuk gözünü sakınıyor. Enteresan bir şekilde gözünü sakınıyor. Bir şey yaptığı zaman gözünü sakınıyor. Bana bir bakar mısın dediğinde sakınıyor gözünü. Göz temasının sürekli olması veya kesintili olması veya tamamen kesilmiş olması çocuk gözlemlerimiz içerisindeki en önemli ayrıntıyı oluşturuyor. Çocuğu anne babasıyla birlikte şöyle kenardan çocuğu gözlemlediğimizde göz temasını gözlemlemeye çalışıyoruz. Temas var mı? Duygunun duyguya teması nasıl oluyor? Gözle. Gözle. Şöyle baktığı sırada duygu duyguya temas ediyor.
Ya da göz temasıyla birlikte davranışların örtüşmesi de mesela annenin söylediği bir şeye karşılık veriyor olma, orayla tutunma, yani oradaki senkron olma hali de, yani davranış olarak da bazen gözle birlikte davranış karşılığı da vermiyor çocuk.
Tabii. Göz temasıyla birlikte aslında çocuk gözünün temasını keserek, göz temasını keserek aslında güçleniyor. Göz temasını neden kesiyor? Temas olduğu zaman çocuk duygusal işlevliliği devam ediyor. Duygusal işlevlilik olduğu zaman reddediciliği olmuyor. Güçlü bir reddediciliği olmayacağı için gözünün temasını kesiyor. Hayır diyor. Hayır. Bana ne? Şu anda güçlü çocuk. Neden? Temas eksikliği var. Mesela yine aynı dönemde gördüğümüz o bağlanma probleminin dışa yansıyan kısmında tensel teması da kesiyor çocuk. Sarılayım dediğinde sakınıyor. Tensel reddediş. İlk aslında gözlemlediğimiz yer bu çocuğun ergenliğe ve yetişkinliğe evrildiği bu dönem içerisinde tensel teması da kesiyor. Göz temasını adım adım kesiyor, sonra tensel teması kesiyor. Neden kesiyor sorusunun cevabı ise güçlenmek için. Organizma, bilinçaltı, duygular temas halinde olduğu zaman kendisini zayıf hissedeceği için temassızlıkla güçlenmeye çalışıyor. Peki yetişkinlikte, ergenlikte neye evriliyor? Ergenlikte neye evriliyor? Yine aynı şekliyle. Evet.
Kendi dünyasında kalan ergenler.
Kendi dünyasında. Şimdi çocuk odaya kapandı, elinde bir telefonla uğraşıp duruyor. Temassızlık var şu anda. Odaya giriyorum, reddediyor beni. Ya çıkar mısın bir odamdan diye. Temassızlık var. İçinde bir kurt adam yetişiyor.
Hatta hocam en büyük problem gibi sanki şu dönemde temassızlık.
Evet.
Yani ne babanın şikayet ettiği bir konu.
Ve o hani temassızlık tek başına hani tamam teması kesmiş olsun ancak çocuk bir duygudan besleniyor.
Bir duygudan. Ne duygusundan besleniyor? Eğer elinde internet varsa, eğer elinde telefon varsa, izlediği bir dizi, izlediği bir film, dinlediği bir müzik, dinlediği herhangi bir şeyden duygusal olarak besleniyor. Duygusal olarak besleniyor. Şu anda ne yaşıyor çocuk? Bir dönüşüm yaşıyor. Duygusal dönüşüm yaşıyor. Yani bir süre sonra pençeleri oluşmuş ve hadi vur, gel hadi, gel hadi diyebilecek annesine babasına. Gel hadi, dövecek misin? Gel döv diyebilecek bir kuluçka dönemi yaşıyor. Odanın içerisine kapanmış olan ve temassızlık yaşayan çocuğun bir de o alan içerisinde aldığı internet, telefon vesaire gibi beslenme alanları bize öyle çok da masum gibi gelmiyor yani. Yakın zamanda görüştüğüm bir ailenin bir genç delikanlısı, baba dedi ki, hocam dedi, çocuğumu dedi tanıyamaz oldum. Gözleri falan dedi bana bir değişik bakıyor dedi. Hani ihmalimi fark ediyorum, çok çalıştığımı fark ediyorum, hani çocuklara şey yaptığımı fark ediyorum ama biraz dedi ürktüm dedi. Ve bir olay anlattı. Bir olaydan dolayı da çatışmışlar. O sebep de telefonu elinden almak istemiş aslında. Baba telefonu çocuğunun istemiş. Demiş ver o telefonu. O demiş vermiyorum. Demiş ver o telefonu, sinirlendirme beni diye elini uzatmış. Telefonu tekrar istemiş. Vermiyorum demiş. Çok kötü bir duyguydu diyor hocam. Oğlumu ilk defa böyle gözleri bana bakmış olarak bana itiraz ediyor olduğunu gördüm. Vermiyorum diyor. Ne yapacağımı şaşırdım ama bir taraftan da ağzımdan cümleler çıkıyor. Kendimi kontrolsüz bir şekilde gittim. Şiddet uygulamayacağımı da biliyorum. Ver o telefonu bana diye üstüne doğru gittim. Elindeki telefonu çocuk koltuğun üstüne attı. Vermiyorum. Dövecek misin? Gel döv dedi. İnanılmaz bir şeyle karşı karşıya kaldım. Ne yapacağımı şaşırdım ve odaya çekildim. Sinirlendim, öfkelendim. Bir odaya gittim, ağlamaya başladım. O çocuğun aslında işte o duygusal dönüşüm evresinin ilk işaretlerini aslında biz çocuklukta alıyoruz. Masum olduğu haliyle çok ihtimal vermiyoruz. Ama ergenlikte karşımıza çıkıyor. Hele ki bir de bir duygudan besleniyorsa. Yine bir babanın söylediği bir şey. Bu Joker karakteri var ya, korkunç bir şey. İzledin mi Sert Hocam o filmi?
Bilmiyorum. Henüz.
Bir psikolojik analiz yapar gibi aslında Joker karakterini izlemekte fayda var. Aldı mı bilmiyorum, Nobel ödülü için aday gösterilmişti zannedersem, oyuncu almış olabilir, Nobel ödülünü almış olabilir.
Müthiş bir duygu dönüşümü yaşatan bir film. Ve hani anne babalar için ne? Film seyrediyor. Hayır, film seyretmiyor. Çocuk bir duygu yaşıyor orada. Joker'in o duyarsız, Joker'in o ilişkiler sırasında hissiz olan ve <laughs> diye güldüğü o tuhaf gülüşüyle birlikte çocuk bir dönüşüm yaşıyor temassızlık haliyle. Ne yapıyorsun? Film seyrediyorum. Sadece bir film değil, bir duygusal dönüşüm gerçekleşiyor. Bir kurt adama dönüşüyor çocuk içeride. O yüzden hani çocukluk döneminde karşılığını bulduran bize göz temasını kesmiş olmak, tensel teması yavaş yavaş hani sevmiyorum diye böyle biraz kendisini sakınıyor olmak bir anlam içeriyor bizim için. Ergenlik döneminde ya ben öyle sarılmaları sevmiyorum, öpmeyi sevmiyorum. Annesi öpecek kendisini bir tensel reddediş içerisinde. Bu sıradan bir davranış değil yani. Ve bir duygu yaşıyor kendi içerisinde. Hani illa öfke duygusu olmasına gerek yok. Ama bir anormal duygu yaşatıyor kendisi içerisinde. Yetişkinlikte neye eviriyoruz? Yetişkinlikte nasıl karşılık buluyoruz? 3 evre diye söyledik. Çocukluk, belki gençlik, ergenlik dönemi, bir de evlilik dönemi. Evlilikte, evlendikten sonra da eşiyle ya da kendi çocuğuyla benzer şey yaşıyor mu? Evet. Aynı şablonun modelini görüyoruz. Benim bugün bir toplantı yaptık, bir Zoom toplantısı yaptık. Bu sosyal medyayı bayağı bir öğrendik ya, Zoom programı var. Onun içerisinde bir şirketin çalışanlarıyla birlikte bir araya gelmiş olduk. O toplantının içerisinde de bahsetmeye çalıştım. Birkaç araştırmaya bakmıştım. Son dönemde yapılmış olan bilimsel çalışmaya baktım. Çocukluk döneminde güvenli bağlanma figürü, güvenli bağlanma stili gelişmemişse evlilikte hangi davranış oluşuyorla ilgili tereddütsüz hep aynı davranışları görüyoruz. Seviyor, evleniyor, keyifli bir ilişki yaşıyor ama bir duygu gelişmiyor. Hangi duygu gelişmiyor? Bağlanamıyor. Eşiyle bağlanamıyor. Nasıl yani? Seviyor işte eşini. Sevmek ayrı bir şey, bağlanmak ayrı bir şey. Eşine çok aşık. Hı hı, anlıyorum seni. Ama bağlanabiliyor musun? Hı hı. Eşin sana bağlanabiliyor mu? Hı hı. Neden? Çünkü şu şablonu kullanıyorsun. Güvenli bağlanmada eğer eksiklik kaldıysa evlilik döneminde de eşle bağlanıyor. Ona da romantik bağlanma diyoruz. Eşiyle bağlanamıyor. Seviyor. Hı hı, anlıyorum seni. Çok seviyor. Hı hı. Onu hep bekliyor. Hı hı. Peki kendini bırakabiliyor mu? Ruhsal olarak bırakabiliyor mu? Hı.
Eşi kendisini bırakabiliyor mu? Bu neyi beraberinde getiriyor? Evlilikteki doyumsamanın eksikliğini beraberinde getiriyor. Evlilikteki doyumsamanın eksikliğini beraber. Bir şey eksik bu evlilikte. Hı hı, anlıyorum. Ne eksik? Evet, bağlanma eksik.